Hayat bazen bizi beklenmedik sarsıntılara, fırtınalı denizlere ve korku dolu karanlıklara sürükler. İnsan, küçük bir mikroptan korktuğu gibi evrenin dehşetli büyüklüğünden ve kainatın kudretinden de ürperir. İşte bu noktada bize rehber olan örnek Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın duasıdır. Birinci Lema'da Üstad Hazretleri bu duanın ve insanın Rabbine olan muhtaçlığının önemini çok derin bir şekilde açıklar. Üstad Hazretleri birinci Lema'nın sonunda der ki,
Elhasıl madem insan mahiyetinin camiyeti itibariyle sıtmadan müteellim olduğu gibi arzın zelzelesinden ve ihtizazatından ve kainatın kıyamet hengamındaki zelzele-i kübrasından müteellim oluyor. Hem nasıl ki hurdebini bir mikroptan korkan, ecram-ı ulviyeden zuhur eden kuyruklu yıldızdan dahi korkar. Hem nasıl ki hanesini sever, öyle de koca dünyayı da sever. Hem nasıl ki küçük bahçesini sever, öyle de hadsiz ebedi cenneti dahi müştakane sever. Elbette böyle bir insanın mabudu, Rabbi, melce'i, halaskarı ve maksudu öyle bir zat olabilir ki, ümum kainat onun kabzayı tasarrufunda ve zerrat ve seyyarat dahi onun tahtı emrindedir. Elbette öyle bir insan, daima Yunusvari La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu mine'z-zalimin demeye muhtaçtır.
Burada Üstad Hazretleri insanın doğuştan duyarlı ve hassas bir varlık olduğunu hatırlatıyor. İnsan küçük bir mikrobun tehlikesinden ürkerken kuyruklu yıldız gibi büyük kozmik olaylardan da etkilenir. Hem kendi evini hem de dünyayı sever, hem küçük bahçesini hem de sonsuz cenneti arzulayabilir. Bu hassasiyetler insanın Allah'a yönelmesini gerektirir. Üstad burada insanın sahip olduğu bu endişe ve korkuların insanı her zaman mutlak kudrete yönlendirdiğini ifade ediyor. Tüm kainatın ve atomlardan gezegenlere kadar her şeyin kontrolünün Allah'ın elinde olduğunu anlamak insanın güven ve huzur kaynağıdır. Bu dua insanın kendi acizliğini, hatalarını ve eksikliklerini kabul ederek Allah'a yönelmesinin en güzel örneğidir. Tıpkı Hazreti Yunus'un denizin ortasında fırtınaya tutulduğunda bu duayla kurtulması gibi, insan da her zor durumda Rabbine yönelerek huzur ve güven bulur. Sonuç olarak insanın hassasiyeti, korkuları ve sevgisi onu Allah'a muhtaç kılar. Her zaman ve her durumda Rabbimize yönelmek hem kalbimizi hem ruhumuzu teskin eder. Birinci Lema bize gösteriyor ki Allah'a sığınmak ve ona dua etmek insanın gerçek güvenliğinin ve huzurunun anahtarıdır. Unutmayalım ki Yunusvari niyaz etmek sadece geçmişteki bir kıssa değil, her zaman ihtiyaç duyduğumuz bir rehberdir.
Sevgili dostlar, eğer bu sohbet kalbinize dokunduysa kanalımıza abone olarak bu nur yolculuğuna siz de katılabilirsiniz.